Authenticator uygulaması ile cüzdan adresi oluşturma. Öncelikle Play Store veya App Store'dan Google Authenticator uygulamasını indiriyoruz. Yüklüyoruz. İndirdiğimiz uygulamaya giriş yapıyoruz. Devam ediyoruz. Kurulum anahtarını geri tıklıyoruz. Hesap adını yazıyoruz. Daha sonra Mydexpay sitesine girip anahtarımızı alıyoruz. Sağ üst köşeden profile tıklıyoruz. Google Authenticator kısmını tıklayıp özel anahtarımızı kopyalıyoruz. Daha sonra bu kısma yapıştırıyoruz. Ekle dedikten sonra tekrar hesap ekle diyoruz ve Authenticator kodumuz oluşmuş oluyor. Bir sonraki aşamada bu kodu kullanarak cüzdan adresi oluşturmayı anlatacağım. Mydexpay sitesine giriyoruz. Cüzdana tıklıyoruz. Bu kısma 1 yazıyoruz. Bu kısma da Authenticator uygulamasında oluşturduğumuz 6 haneli şifreleri giriyoruz. Bu şifreler sürekli değiştiği için acele etmemiz gerekiyor. 546 702'yi cüzdan kısmına yazıyoruz. Create Wallet diyoruz ve bir miktar bekliyoruz. Belli bir süre bekledikten sonra sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi cüzdan adresimiz oluşmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.